Evet arkadaşlar. Macar devi anne baba. Bunlar da iki yavruları. Yavrular daha yeni yeni yeme düşüyor. Maşallah. Kocaman olacaklar. Şöyle gösterelim. Baba özellikle tam bir dev arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Normalde altlarından hep düz beyaz geliyor. Bu kez anne gibi kırmızı benek verdiler. Birinin kuyruğunda da var. Şöyle göstereyim. Macar devi diye geçiyor arkadaşlar bu kuşlar. Bu kuşların tacları çok iri oluyor. Kafa yapıları çok iri. Yüksek göğüslü. Koca kuşlar. Şöyle bakalım babayla evladı. Bu da anneleri. Yavruları şöyle gösterelim.